itopya nokta com'un YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Mösyö Taha. Bugün sizinle birlikte yirmi üç Nisan için özel hazırlanmış oyuncu sistemi Hedwig'e yakından bir bakış atacağız. Öncelikle anakartla başlayalım. Anakartımız Asus'un Prime H altı yüz on M K modeli. Kendisi D D R dört bir anakart ve bin yedi yüz soket işlemci tipine sahip. Bu soketi de Intel'in i üç on iki bin yüz F işlemcisi dolduruyor. Bu işlemci fiyat performans kasalarda sıklıkla gördüğümüz güvenilir bir model. RAM kısmında ise Kingston'ın sekiz gigabaytlık FuryBeast modellerinden iki adet kullandık. Yani totalde on altı gigabaytlık bir RAM kapasiteniz var. Depolama birimi olarak Goodram'in beş yüz on iki gigabaytlık M iki S S D'sini kullandık. Bu S S D saniyede iki bin megabayt okuma, bin altı yüz megabayt da yazma hızına sahip. Ve şimdi de bir oyuncu bilgisayarında en ön plana çıkan parçalardan bir tanesinden, ekran kartından bahsedeceğim. Bu bağlamda da Asus Dual R T X üç bin elli Overclock modelini kullandık. Bu modelde sekiz gigabayt V RAM bulunuyor. Bunun yanı sıra Nvidia'nın R T X teknolojileri sayesinde günümüzdeki çoğu oyunu rahatlıkla oynayabilirsiniz. Bütün parçaları birleştirdiğimiz bu güzel kasamız da Rampage'in Zuko modeli. Kasamız içerisinde altı yüz watt seksen plus bronz sertifikasına sahip bir güç kaynağı ile birlikte geliyor. Ve bu güç kaynağı da önümde gördüğünüz bu güzel kasa Hedwig'e hayat veriyor. Siz de ürünü satın almak ya da incelemek isterseniz açıklamalardaki linkten ürüne ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.